Güzeldi.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Aynen öyle. Sanat iki bin on iki devam ediyor. Bildiğiniz gibi her çarşamba atölye köşemiz var. Bugün atölye köşemizde Setenay Alpsoy var efendim.
Çağdaş Türk resminin genç kuşak temsilcilerinden Setenay Alpsoy, bireyin kentle kurduğu ilişkiye getirdiği özgün yorumlarıyla dikkat çeken bir isim. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden mezun olan Setenay Alpsoy, aynı üniversitede yüksek lisansını tamamladı. Bugüne kadar yirminin üzerinde karma sergiye katılan genç sanatçı, ilk sergisini iki bin sekiz yılında Evin Sanat Galerisi'nde açmıştı.
Bu akademide Neşe Erdok Atölyesi'nde ben eğitimimi alırken üçüncü sınıfın sonlarında artık biz de hocalarımız kendi dünyanızı oluşturun demeye başladı. Ve bu bununla, bu referansla birlikte biz etrafımıza daha farklı gözlerle bakmaya başladık. Hepimizin seçtiği, yakın bulduğu kendine konular oldu. Burada benimki, benim seçtiğim konu, seçtiğim değil belki süreç öyle işledi, kent oldu.
İlk bakışta kent peyzajları olarak algılanan resimler incelendiğinde birer figür ve karakter olarak ön plana çıkıyor. Alpsoy'un şehrin karmaşık estetiğini gözler önüne seren eserleri peyzaj resmini farklı bir açıdan yeniden yorumluyor.
Bu sefer biraz daha bu kalabalığın içine girdim bir önceki sergilere nazaran. Tam içindeyim, ortasındayım. Bazen uzaktan bakıyorum bütün bu keşmekeşe. Bazen de tek bir cama bakıyorum, pencereye bakıyorum. İlk olarak içinde dolaşmak, bu sokakların arasında dolaşmak beni çok besliyor. Yani ben resimlerimde fotoğraflardan referanslar alıyorum tabii ki bu kompozisyonları, kompozisyonlarla uğraşırken. O oralarda dolaşmak ve yeni o sokakların bana yeni şeyler, yeni kapılar açması öncelikle ilk olarak benim resme iten şey oluyor.
Gözlemlediği ve kendisinin de içinde yaşadığı bu alanlarda sokakların boşluğu ve sessizliği dikkat çekiyor. Resimlerini açık koyu altyapısı üzerine inşa eden sanatçı, ışık gölgeyle desteklediği altyapıya renk öğesini de ekleyerek istediği atmosferi ve yorumu yakalamaya özen gösteriyor.
Üstünde durduğum birkaç kompozisyon var. Bunlardan biri neredeyse gökyüzünü hiç görmediğimiz, zaman zaman çok e, ince bir detay olarak gördüğümüz üst üste binaların e, yerleştirilmesiyle oluşan resimler. Bunlar bu insana bu binaların e, kasvetini basma, hani üstüne üstüne gelme hissini yaratıyorlar. E, kimi zaman da işte dediğim gibi sadece bir pencereden İstanbul'un görüntüsü yansıyabiliyor bize. Bazen de dışarıya atılmış koltuklar e, dikkatimizi çekiyor. Ve bu tip kompozisyonları işledim. O koltukların dışarıda da e, işlevini devam ettirmesi, e, içeride olması gereken bir şeyin dışarıda olması, e, bu tip tezatları ele alıyorum.
Setenay Alpsoy'un ikinci kişisel sergisi iki bin on yılında Denizin Ayırdığı Şehir başlığıyla yine Evin Sanat Galerisi'nde gerçekleşti. Benzer temaların izini süren sanatçı kent üzerine çıktığı serüvene bir bütünü oluşturmak üzere devam ediyor.
İstanbul zaman zaman tabii ki yaşanmaz, e, kaçılası, hani başka yerlere göç edilesi e, bir his veriyor bana. Fakat yine de kaçsam da iki gün sonra döneceğim yer tekrar burası. Beni besleyen, ruhumu besleyen, resmimi besleyen yer burası tabii ki. Yine burada belki dinleneceğim. Ve e, bu keşmekeş de e, bana çoğu zaman iyi geliyor, resmime iyi geliyor. Sıkıntı yarattığı zamanlar var ama mutluluğu daha fazla.
Setenay Alpsoy'un üçüncü kişisel sergisi Görünmeyen Kent, sekiz Mart'ta Evin Sanat'ta ziyarete açılacak. yirmi dokuz Mart'a kadar açık kalacak sergide sanatçı, kente odaklı resimleriyle şehrin nasıl göründüğüne değil, neler söylediğine bir kez daha dikkat çekecek.
Efendim, İstanbul Araştırmaları Enstitüsü.